Sevgili dostlar, merhaba. Bugün yine gündemi birlikte yorumlayacağız. İlginç bir gündem olacak. Geçenlerde ilahiyatçı bir dostum buraya geldi. Onunla işte sohbet ediyoruz, bir şeyleri değerlendiriyoruz. Ya dedim, Bahadırhan Dinçaslan'ın ortalama Anadolu İslam'ını savunacağı bir gün gelebilir ve bu beni çok korkutuyor. Yani işte sekülerizm, mekülerizm derken bayağı böyle ortalama geleneksel İslam'ı savunan bir çizgiye gelebiliriz diye. Biraz onunla ilgili olacak. Şuradan yola çıkıyorum. Bilal Erdoğan bir laf etti. İşte dindar insan iyidir algısını yeniden oturtmamız lazım falan filan diye. Evet dedim. Yani bu konunun üzerine biraz konuşalım. Çünkü hala sekülerim bu arada. Yani o sekülerlikten bir eksilme olmadı. Fakat bu işi önemsiyorum. Niye önemsiyorum anlatacağım. Evvela yani babası sebep. Bu dindar insan algısı bozulduysa babasının politikaları sebebiyle bozuldu. Niye bozuldu arkadaşlar? Yine ismini almayayım, kıymetli bir hocam. Hatta böyle İslamcı çevrelerde de tanınan, bilinen, saygı duyulan bir hocam. Birkaç yıl önce beni aradı. Biraz da böyle espritüel bir insandır. Yahu dedi, senin AKP'ye oy vermen icap eder. Ne oluyoruz hocam dedim yani. Niye AKP? Dedi sen seküler milliyetçi değil misin? Evet. Yahu dedi, bu adamlar dini bile sekülerleştirdi kardeşim. Senin dedi en böyle sıra dışı hayallerinde bile göremeyeceğin bir iş yaptılar. Nasıl sekülerleştirdiler hocam? Ya dinle ilişkilerini ihale üzerinden kuruyorlar dedi. Yani din hiçbir zaman bu kadar dünyevi bir mesele olmamıştı. Bu arada ilginç bir şey söyleyeceğim. Şimdi az önce kesildi bir kayıt. Normalde ben burada konuşurken arkadaşlar ezan devreye girer ve o yüzden keseriz. Şimdi dini bir konu konuşuyorum. Askeri helikopter devreye girdi. Tamam mı? Dini konuyu sabote etti her neyse. Tarikatlar, cemaatler diyordum. Tarikatların, cemaatlerin mal varlıkları var. Arkadaşlar ben hani inanmak, inanmamak, onlara intisap edip etmemek ayrı bir mesele. Bu işe meraklıyımdır. Yani bu tasavvuf tarihine falan, bir takım ritüellere, edebiyatına özellikle görüyorsunuz sık sık. Bütün videolarımda hatta tasavvufi edebiyattan bir şeyler paylaştığım da oluyor. Özünde bakın uzlet var. Tamam mı? Özünde dünyevi olandan el çekme. Yani biz harabat olduk ki alemler harabat olmasın. Sevmeziz öyle çok çok zinnetin, bektaşiyiz falan diyor bunlar. Ondan sonra kendilerine harabat ehli diyorlar ki harabat ehli üzerine bir gün sohbet edelim bu arada. Çok güzel bir konsepttir eski edebiyatımızda. Fakat ne hikmetse bugünün biz tasavvuf yolundayız diyenlerin mal varlığı oluyor. Şirketleri oluyor. Hatta bir tanesi ölüyor. Çocuklar ve tırnak içinde halifeler birbirine düşüyor o mal varlığı üzerine. Hak iddia etmek için. Şimdi tasavvufa gömülmüş, kendisini Allah'a vermiş, kendisini dine vermiş insanlardan bekleyeceğimiz bir olay mıdır bu? Ha bu şu demek değil. Ben demiyorum ki Müslüman sen hiç dünyadan elini eteğini çek. Efendim sadece bir işte kapsuyla efendim boynunda keşkül gezdirerek geçin falan demiyorum. Ancak bu dünyayla ilgili meselelere dinini karıştırma diyorum. Ne demek? Diyelim ki yan yana iki şirket kurduk. Sen ben Müslümanım benden al deme. Orada bir sorun var. Bizim sekülerizmimiz bununla ilgili. Ama bunun ötesine bir iddian var senin. Tasavvuf iddian var mesela. Değil mi? Erenlerden olma iddian var. Ya bak şöyle düşün. Bu işin temelinde şu var. Tarikat demek şudur. Bir şahsın Allah'la doğrudan bağı var. Buna inanıyorlar bunlar. Bunlar bir izleyin kendi sözleri. Bunların videolarından izleyin. Şeyhlerinin Allah'la görüştüğünü, Şeyhlerinin Allah'ın fikrini değiştirdiğini, şeyhlerinin Azrail'le kavga ettiğini, şeyhlerinin depremi kovduğunu falan bütün bunlara inanıyorlar. Sonra Allah'la bu kadar sık görüşen bir insanın vakfına bağış istediğini söylüyorlar. Bir laf edeceğim, aleyhime kullanacaklar da edeyim ya. Ben bu kadar sık Allah'la görüşsem dünya malında gözüm olmaz abi. Allah'la görüşüyorum ya. Şimdi burada bir temel çelişki var. Bir. İkincisi, bakın bu İslamcılar iktidara geldiler ya, İdeolojilerine sadık kalamadılar. Bak ideolojik olarak yine bugün abilerimi çok anıyorum niyeyse. Bir başka abimin, o da çok dini bütündür, dedi ki ulan bunlar herhalde dedi bir ayet var ve bize söylemiyorlar dedi. Böyle bir ayeti sansürlemişler. Nasıl abi dedim. Ya başka türlü olamaz dedi. Yani aynı kitabı okuyorsak ya bunlar Müslüman ya biz Müslümanız. Şimdi ideolojik olarak kendilerine sahip çıkamadılar. Eylemleriyle söylemleri arasında çok ciddi bir makas var. Bu yüzden ideolojik olarak değil ama mahallecilik olarak çok sertler. Bak kendilerinden olmayan herkesi sürekli tekfir ediyorlar. Ya ağzında iftira gezen insan Müslüman olsa ne, Hristiyan olsa ne, Budist olsa ne, ateist olsa ne? Şöyle bir bak, bunların temsil makamına geçmiş insanlarına bak. Hepsinin ağzında iftira geziyor. Ya şöyle düşün, peygamberin kendisi iftira mağduru ya. Peygamberin karısına iftira atıldı. Düşün. Bunlar sürekli el alemin karısına kızına iftira atıyorlar. Niye böyleler ama ben arka planı anlamaya çalışıyorum. Yani bu iş şey de değil, böyle ideolojik ya teolojik bir şey de değil. Burada çok basit insan fıtratından ve insan psikolojisinden beslenen bir vaziyet var. Bu vaziyette şu, davalarına sadık kalamadıkları için sinirleniyorlar ve suçu bize atıyorlar. Aynı şeydeki gibi o çok severim, Statler Brothers'ın Bed of Roses diye bir şarkısı vardır. Orada diyor ki bir fahişe vardı diyor, bana yardım etti o, ben açtım diyor. Bana ekmek verdi işte, beni korudu kolladı. Şehrin geri kalan kadınları ondan nefret ediyordu, ona lakaplar takıyordu. Çünkü diyor onun yerinde olmak istiyorlar. Anlatabildim mi? Böyle bir psikolojik şeyler, çelişkileri var. Bilişsel çelişkidir bunun adı. Bunu kapatabilmek için de çok saldırganlar. Şimdi şöyle bir bak, ben şunu çok isterdim. Yani şimdi Kurtlar Vadisi'nde Ömer Baba var ya. Yani öyle figürler olsun hayatımızda. Çünkü işin teolojik tarafından bağımsız olarak ben bazı şeylerin kutsal kalması gerektiğine inanırım. Yani bayrak mesela, bu da kutsaldır. Bak vatan haini lafı kutsaldır. Bunlar ayağa düşmemeli. Ben şöyle büyüdüm. Kişisel olarak ailemde şöyle bir kültür vardı. Annemin bize kullandığı en büyük silah ayıp lafıydı. Bir şey yapıyorsa ayıp dedi mi var ya, böyle soğuk soğuk terlerdik. Elimiz ayağımız titrerdi. Terlik atmasını tercih ederdik. Çünkü nişancılığı da iyi değildi, tutturamıyordu ama ayıp dedi mi bitiyordu. Çünkü o nadiren kullanılan bir laftı ama kullanıldığında da anlamlı oluyordu. Anlatabildim mi? Şimdi vatan haini, bu da kutsaldır. Laf olarak kutsaldır. Yani bir tabu gibi düşünün bunu. Güçlü olabilmesi için herkese kullanılmaması lazım. Bayrak kutsaldır. Bu arada din de kutsal olmak zorundadır. Çünkü kutsal olduğu zaman ihale gibi, değil mi? Öğretmen ataması gibi, efendim KDV iadesi gibi, Kütüphaneler Genel Müdürlüğü'ne satılan kitaplar gibi dünyevi ve süfli meselelere dahil edilmez. O kutsalda kalır. Günlük hayatta ayağa düşürülmez. İncil'de öyle bir laf vardır yani kutsal olanı diyor köpeklerin önüne dökme. Anlatabildim mi?
Köpeklerin önüne dökülmemesi icap eder kutsal olan. Sadece bir din açısından ya da bir mezhep açısından, bir tarikat açısından da bakmıyorum. Hayatlarımızda kutsallar olması icap eder. Tecavüz edilmeyen, mesela şöyle düşünün, işte Orta Çağ'da bu kitapta da var, görürsünüz, önemli bir müessesedir. Kilisenin bir ilticagah özelliği var. İki taraf savaşıyor, kiliseye sığındığın zaman kurtulabiliyorsun. Tabii her zaman olmuyor ama böyle bir kabul var. Dinin hayatımızda yer alacaksa da böyle bir yer alması icap eder. Ve uhreviyatla ilgilenmesi icap eder. Dünyanın alsatıyla değil. Çünkü dünyanın alsatında dünyanın kuralları vardır. Müslümana başka kural, Yahudi'ye başka kural, ateiste başka kural geçerli değil ki. Mesela şöyle düşünün, bunlar alternatif bir sistem kurdular değil mi? İslami bankacılık falan filan diyorlar. Ne hikmetse faiz oranları bizimkilerle aşağı yukarı aynı. Yani 0.10 puan farklı diyelim ki, o zaten bankalar arasında da o kadar bir fark var. İsteseler de değiştiremiyorlar yani kuralları. Bu kurallar böyleyse bu kurallar seküler zeminde değerlendirilir. Ancak bunların temelde iddiası başkaydı. Bunlar dindar değil dincilerdi ya. Şunu da yapacağız, böyle de yapacağız falan, iktidara geldiler. O işin hiç öyle olmadığını da gördüler. Gördükçe sinirlendiler ve bize saldırıyorlar. Bakın sürekli bir iftiraya uğruyorum. Sürekli. En basit bir şey ya, hani zina iftirasında bile 4 tane şahit istiyor ya. Elinde delil yok. Şu bir beyefendinin bir videosu vardı ya. Dubai yok diyordu, bir şey yok. Adam yapıştırıyor ya. Hiç düşünmeden yapıştırabiliyor. Mesela dedim ya, ideolojik olarak sert kalamadıkları için mahalle sertliği yapıyorlar. Mahalle taassubu yapıyorlar. Ben de tersi vardır. Ben ideolojik olarak çok sert bir adamımdır. Yani ideolojisiyle anlaşamadığım her ideolojiye, benim ideolojimle örtüşmüyorsa çok sert eleştirilerde bulunurum. Ama insanlara karşı öyle değilimdir. Buraya komünist de gelse, İslamcı da gelse falan mutlaka kapıda karşılanır. Güler yüzle karşılanır. Çay ikram edilir. Ondan sonra yani sohbet edebiliyorsak edilir. Benim böyle hayatım hep Türk, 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 Türk diye gittiği için pek yani bu işte remera olmayan kimseyle pek sohbet edebileceğimi düşünmüyorum ama yani merak ediyorsa Türkler ne düşünüyor o konuda sohbet de edebiliriz, göndeririz ondan sonra. Bunlar bunu yapamıyorlar. Sebebi bu. O yüzden dindar insandan insanlar korkuyor, kaçıyor. Bu ekseriyetle arkadaşlar tarihte birçok devirde böyle dini figürlere nefret, onlara tiksintiyle bakma olmuş. Mesela bir tanesi Aşık Şenlik zamanındaki halk ozanlarının, hem Aşık Şenlik'in kendisine de bakın, böyle mollalara falan çok küfreder. Hatta bir ifadesinde yani özetle diyor ki seni soysak diyor sünnetsiz olduğun ortaya çıkar. Çünkü bir takım Rus mollaları ajan olarak girmişler. Halkın Ruslara tabi olması için muameleler yapmışlar. Bir takım propagandalar yapmışlar. Bu yüzden onlara düşmanlaşmışlar. Anlatabildim mi? Yahut mesela milli mücadele kahramanlarımız yine din adamlarına çok böyle şüpheyle bakmışlar. Çünkü Rahip Füruğ gerçeği var. O zamanın Kurtuluş Savaşı komutanlarının falan anılarına bakın. Anadolu'da nereden isyan çıktıysa o bir İngiliz papazı olan Rahip Fru'nun güya tırnak içinde Türk din adamlarını ayartmasıyla ortaya çıkmıştır. Öyle bir propaganda ağı kurmuştur. Ekseriyetle dini figürler üzerinden, dini bir söylem propaganda üzerinden iktidar kazanılan dönemlerde dini figürlere bir nefret her zaman yükselmiş. Daha önce de olmuş bu. Şimdi de olmasının sebebi o. Şayet Bilal Erdoğan mesela istiyorsa ki işte böyle dindar insanlar yeniden saygın, böyle vakur, o işte derviş gibi olsunlar. Hatta biz onlara çok güvendiğimiz için gerekirse hakemlik yaptıralım. Hani şeyle övünüyoruz ya, ben de övünürüm bu arada. Filistin'de bir şey var, kilise var, anahtarı Müslümanlardan alan. Ne kadar güzel bir şey bu. Sen öyle misin? Değilsin. Ya sen senden olmayan herkese sürekli terörist diyorsun. Yok kız mıdır kadın mıdır bilemem diyorsun. Ya bak bu ülkede hala benim çok canımı sıkan sahnelerden biridir. Bir grup genç öldü. Gazdan zehirlenip öldüler. Bir sürü ocağa ateş düştü. Bunların gazeteleri giyinik miydi, çıplak mıydı onu sorguladılar ya. Demediler ki ulan bir sürü can yanmış bu. Şimdi böyle o hadi Yeni Akit benimle ilgili her gün haber yapıyor. Yeni Şafak her gün haber yapıyor. Ağızları bozuk, tarzları böyle boktan, efendim hiçbir böyle altyapıları yok, bir mesnetleri yok, iftira, yalan, gıybet, her yol var. Kim kurdu bunu? Baban kurdu. Git babana söyle, bize niye söylüyorsun ki bunu? Babana ulaşabiliyorsundur herhalde yani babanın telefonu falan vardır ya da arada bir oturabiliyorsundur onunla. Git onunla konuş. Toplumu bu tarz şeylerden nefret ettirmek de iyi bir şey değil. Çünkü tansiyon olur. Ben tansiyonu sevmem arkadaşlar. Ki ben bu yüzden seküleristim. Yani bu tansiyonu hani hangi mesela ilk halife kim olmalıydı tartışması yahut benim şeyhim mi Allah'la gerçekten görüşüyor, senin şeyhin mi görüşüyor tartışmasını kapatabilmen için seküler bir zemin olması lazım. Bu ayrı bir mesele. Bununla ilgili de bir program çekeriz. Ama bu aynı zamanda toplumsal tansiyonu da düşürür. Yani insanların din üzerinden siyaset yapıp fayda elde ettiği bir ortama karşı olduğum kadar aşırı böyle din nefretiyle dolmuş yani bir şeylerin aşırılaşması beni rahatsız ediyor. Çünkü mesela şöyle düşün, bak çok samimi bir şey söyleyeceğim. Zaman zaman beni böyle Türkçe arkadaşlar bir konferansa davet ediyor yahut bir sohbete davet ediyorlar yahut buraya geliyorlar sohbet ediyoruz. Bazen şey de görüyorum onlarda yani. Dinden çıkmış, İslam'dan çıkmış. Tamam çıksın yani o onun hakkı. Bize bir şey demek de düşmez. Diyor ki abi ben şamanist oldum. Güzel. Peki şamanizmin ne olduğunu biliyor musun? O da yok. Yani mesela diyor ki Arapların dininde şöyle. Oğlum şamanizm daha kötü. <laughs> Yani şimdi Arapların dininde şeyhler meyhler bir şeyler yapıyor ya, çoğunda da zaten şamanistik kalıntılar var. Şamanizmle ilgili bir takım ritüelleri çocuklara söylüyorum. Akılları çıkıyor. Hiç öyle düşünmemiş. Şimdi o çocuk şey değil. Yani dinden çıkması falan da öyle çok teolojik bir arayış değil. Bir aydınlanma yaşamıyor. Sadece nefret dolu. Sadece nefret dolu insan doğru yolu bulamaz. Bu arada bir iki şamanist dostum da var. Onları da üzmeyeyim. Şamanizm daha kötü derken bu çocukların versiyonundan bahsediyorum diyeyim. Konuyu kapatayım şimdi. Onlar da üzülürler. Zaten 2-3 tane şamanistimiz var. Onları da kaybetmeyelim. Her neyse. İş buraya gitmesini istiyorsak Türkiye'nin adresi bellidir abi. Seküler milliyetçi olacaksın. Bizi bir araya getiren Türklüktür. Biz bu dili konuşarak. Allah bence şöyle diyor argümanını konu dışı bırakarak. Çünkü gidip soramıyoruz ya.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun diye. Bunu konu dışı bırakarak hiçbir ilahi otoriteye dayanmayan insanları tartışarak sorunlarımızı çözelim. Niye? Ben arkama Allah'ı aldığım zaman yanlış bir şeyi size dayatabiliyorum. Ve siz de bana karşı çıkmak eşittir Allah'a karşı çıkmak haline gelirse bana argümanlarınızı söyleyemiyorsunuz. Halbuki kimse böyle bir otoriteyi devşirmezse sorunları çözebilmek için elimizde bir zemin olur. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu bilimsel yönteme başvurarak tespit edebiliriz. O meşhur Mirza Ali Ekber Sabir'in bir şiiri vardır. Bunu bir grup Türkiye Türk'ü bestelediler. Alevi dostlarımız bestelediler ama orijinalini değil. Tam halini bestelemediler. Biraz daha değiştirdiler. Orada anlatıyor işte mezarda horttan görürem korkmirem, cin görürem, can görürem, korkmuram diyor. Ama diyor bak kendi ifadesi. Harda Müselman görürem korkuram. Sonra diyor ki böyle dedim ama bunun diyor şerhi var. Niye diyor böyle korkuyorum? Çünkü diyor bunların fikrini gan gan görürem korkuram. Yani hep kandan, vahşetten bahsediyorlar. O yüzden korkuyorum diyor bunlardan. Ali Ekber Sabir gayet çok dini şiirleri de olan bir insan. Niye böyle diyor? Çünkü o dönem mollalar işte aleyhe çalışmışlar. Milletin aleyhine çalışmayın. Şu camilerde Türk milletine saçma sapan propagandalar yaptırmayın bakayım da ondan sonra dindar insanın memleketteki pozisyonunu yeniden görelim. Bir arkanızdan mesela Allah'ı bir çekin de önünüze gelene kafir demeyi bir bırakın da önünüze gelene iftiralar atmayı bir bırakın da ondan sonra bir boy ölçelim bakalım. Kim daha iyi, kim daha ahlaklı, kim daha vakur, kim daha emin algılanıyormuş. Evet sevgili dostlar, bugün Bahadırhan Dinçaslan'la Ramazan sohbeti tadında oldu ama bugün yine bir savcı karşısına çıktım. Savcı karşısına çıkınca böyle oluyorum. Hani biraz taş medrese yolu görününce hep şeyi diyorum ben. Tweetlerinizi, yazılarınızı yahut videolarınızı bir hakim ya da savcı tarafından yüzünüze okunacak şekilde dizayn edin. Bunu yapıyorum ben bu arada. Artık sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü daha basit cümleler kuruyorum ki bazen çünkü savcı orada takılıyor. Noktalı virgül yapmışız, bir şey yapmışız falan. Şimdi daha akıcı bir şekilde yüzüme karşı okuyabiliyorlar. Bugün de şeyi söyledim yani bir Türk milliyetçi olarak benim böyle demeye hakkım vardır. Yapacak bir şey yok dedim. Yani çünkü çok kanun lehine laflar ettiğim bir konuşmam mesele edildi bugün. Yani Türkiye'de Türk milletinin koyduğu kanunları uygulamaktan yana taraftar olmak suç mudur dedim. Ben niye şu an suçlandım bile anlamış değilim dedim. Bakacağız. Türkiye'de Türk milliyetçi olmak suç muymuş, değil miymiş? Yarın yine görüşeceğiz sevgili dostlar. O zaman da kendinize iyi bakın.